Arkadaşlar bugünkü konumuz yine e, bu oturum izinleri alınmasındaki mülakatlarla ilgili. Oturum ve çalışma izinleriyle ilgili. Önceki videomda biliyorsunuz aile birleşiminde oturum izni alınmasındaki mülakatla ilgili sizlere bilgi vermiştim, taktik vermiştim. Şimdi bu iş konusunda ve ortaklık konusunda da aynı şeyler var. Özellikle iş konusunda size e, bazı şeyleri söyleyeyim. Yani yapılan hataları. Şimdi ben elimde geçiyor biliyorsunuz arkadaşlar, bana tercüme tercüme ediyorum yani bazı şeyleri. Yani gönüllü tercümanlık, bedava tercüme. Bazı kararını gönderme bakayım diyorum. Bakıyorum karara. İşte red almış. E neden red almış? E sözleşmesine dört ay deneme yazmış buradaki şahıs. Ya sen bunu gerçekten getireceksen, bunun aşçı veya başka ne meslekte inanıyorsan bunun bu işi yapacağına, yani sen dört ay niye yapıyorsun ki? Sen daha ona alacağın, getireceğin adama güvenmiyorsun. Fin devleti niye buna bir sene oturum versin? Yani çok saçma bir şey. Sözleşmeler yaparken çok dikkatli olunuz. Yani abuk sabuk sözleşme yapmayın. Diğer bakımdan ya sen diyorsun ki Türk aşçısıyım. Ya tamam, iki sene bir yerde sigortalı kendini gösterdin, çalışmışsındır, gözüküyor. E senin aşçı olduğuna gerçekten inanmaları için ne yapıyorlar? Finler artık uyanmışlar. Diyor ki yemeğe tarif et, İmam Bayıldı tarif et, İç, içli köfteyi tarif et, baklava tarif, baklava yapacaksın, baklava tarifini yap. Nasıl yapacaksın? Yarın öbür gün büyük bir ihtimalle sizi mutfağa da sokar, mülakat yaparlar. E soruyor adama e, e, Türk yemeğinin tarifini. E, ne oluyor? Yemeğin tarifini bilmiyor. Ve raporu yazıyor onun sanki bilmiyor diyor. Finlandiya'ya geliyorsun. Finlandiya ile ilgili ön bilgi çalışma alanında edinmeniz lazım. Kafana göre ben şu kadar çalışacağım, şöyle edeceğim, böyle edeceğim yok. Anladınız mı yani? Öyle yani yani getirecek kişinin de size bazı şeyleri anlatması lazım. Çünkü mülakatlarda adam sisteminden de soruyor sana. Sen diyor kaç saat çalışacağını bilmen lazım burada. Sözleşmede öyle yapmanız lazım. Yani Finlandiya'da çalışma şeyse ondan sonrası mesai. Biliyorsunuz on iki ay çalışıp on üçüncü ayda tatil parası da var burada. Ben tatile gitmeyeceğim, şöyle yapacağım, böyle çalışacağım, böyle çalışacağım, şöyle böyle arabesk takılmayın mülakatlarda arkadaşlar. Da. Mülakatlar dikkat. Ortaklıkta da aynı. Her şeyiniz sağlam olması lazım. Yani inandırıcı olması lazım. Ortak olmuşsun, şirketin kar etmesi lazım dediğim gibi. Ve o kardan tek kişinin oturum alması için bin euro en az eline net yıllık bütün vergiler her şey çıktıktan sonra eline net geçmesi lazım. Yoksa seni buraya getirtmezler. Aynı şekilde getireceğiniz elemanı da öyle dört ay denemesi, şu birkaç ay denemesi şöyle bu yok. Yani sağlam adama güvendiğinizi işveren öteki tarafa bildirecek. O da güzel güzel kendini şey edecek. Bir de yanınıza öyle tercüman, arkadaşımı tercüman getireyim, şunu tercüman getireyim, bunu tercüman yapmayın. Tercümanın sağlam olması lazım. Tercümanın bilmesi lazım. Bir de tercümanlar şu var. Tercümanlar bilmediği zaman kafasına göre bir şey atıyor ve e, yani e, müşterisini yakıyor. Yani bizim Türkiye'de şu var. Ben bilmiyorum demek yani büyük eziyet bizim millete. Yani herkes her şeyi biliyor. Ya bilemezsin de sözlüğü açayım bakayım.